Balon şişene kadar pompaya dokunmaya devam et. Dikkat et, patlatma. Şimdi bu balonu bukete sürükle.
Başka bir balon seçelim. Şimdi bu balonu bukete sürükle. Başka bir balona ne dersin? Şimdi bu balonu bukete sürükle. Ne güzel bir kombinasyon. Birkaç dileği daha yerine getirirsen hepsi senin olacak. Biri dilek tuttuğunda dileği gerçekleşsin diye hedefe doğru bir yol çiz. Şimdi harika bir giysi giyelim. İhtiyacımız olan her şeyi şuradaki dolapta bulabilirsin. Unutma, yerine getirilecek özel bir dilek var. Hangi elbise şahane görünüyor? İşin bittiğinde onay imine dokun. Bu çok tatlı duruyor. Birkaç dileği daha yerine getirirsen hepsi senin olacak. Gösterişli saç stilleriyle bakışları üzerimize çekelim. Beğendiğin saç stilini seç. Unutma, yerine getirilecek özel bir dilek var. Bu saç stiline güzellik katmak için biraz renk ekleyelim. İşin bittiğinde onay imine dokun.
Birkaç dileği daha yerine getirirsen hepsi senin olacak.